on dakikada geri döndüren ritüel. Sen beni izleyen kız ya da erkeksen, kimi bekliyorsan yolculuk çok yakında. Yani on dakika içerisinde o yolculuğu yapacaksın hayatım sevgiline doğru, o da sana geri gelecek. Arama olabilir, mesaj attırma olabilir ya da zili çalıp evine gelme olabilir. Her an her şey olabilir. Çünkü on dakika içerisinde gerçekten çok güçlü bir ritüel meditasyon çalışmasıyla yapacağız bunu. Ve sen o güzel enerjini eğer evrene verir ve aynı hizalanmayı yaşatırsan kendine, o on dakika içerisinde müthiş mucizen senin olacak. Sakın şimdi hani böyle üzülme, ağlama, yok adam oraya gitti, yok kız buraya gitti, niye gelmedi, niye kalmadı, e, ne oldu, biz tekrar olacağız mı, olmayacağız mı? Bırak soru işaretlerini artık kafandan bırak. Mucizenin olup olmayacağı derdine düşme. Zaten o senin. Yani hiçbir yere gitmedi ki. Yani var olan evet gitmiş gibi görünse de dönüp dolaşacağı yer sen oluyorsun biliyorsun. Çünkü seninle çok büyük paylaşımlar yaptı. Çok büyük anılarınız oldu. Çok güzel bir aşk yaşadınız. Sonra ne olduysa didiştiniz yani. O didiş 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 yediniz birbirinizi, canınızı. Ondan sonra da olanlar oldu tabii. Yapmayın. Bak e, ben geri getirtiyorum, sen sonra tekrar gönderiyorsun. Ay Seziş, geçen gün bir tane ıı, sevgili danışanım geri geldi adam. Bir on on iki gün falan beraber oldular, gene geri gitti. Diyor ki e ne oldu Nazlı Hanım diyor, geri geldi diyor, şimdi geri gitti ya diyor, bu kadar mıydı bu ritüelin diyor süresi. Dedim ki bundan sonrası senin hayatın. Adamı tutmak senin elinde. Ben ilişkiyi nereden bileyim nasıl yürüttüğünü. Ya orada sen nasıl davranıyorsun, ne konuşuyorsunuz, nasıl bir ilişki yaşıyorsunuz. Getirmesi benden, kullanması <laughs> senden. Eti senin, kemiği benim.
Ayrıca
Aa, bir sonra hani ben ne diyeceğimi şaşırdım yani, anladın mı?
ya şimdi ilişkilerde şöyle de bir şey var. Merkür Retrosu'ndayız şu anda, tamam mı?
Ne oluyor?
üç Ekim'e kadar Merkür Retrosu devam ediyor. Merkür Retrosu, ret, Retrosu'nda gidenler geri gelirler.
Aa. Ben be. Aa, bak.
Tamam mı? Ama geldikleri gibi de geri giderler.
Kız metro bu.
Hesaplaşı...
Metro mu bu retro? Aa, ne yapıyor öyle?
Evet.
Niye yani öyle bir his mi geliyor?
Yani bir hesaplaşmasını tamamlar ve olmayacağını anlar ve gidebilir.
Bak.
Retroda gelip retroda gidiyorsa yolu açık olsun. Zaten sende olmasının bir anlamı yoktur yani.
Aa. Ha.
Geldi, sen amacına ulaştın. Tamam mı? Ee, tekrar döndürdün onu. Ama demek ki seninle iyi bir geleceği yokmuş.
Hı hı. Hmm.
Kalsa da gidecek.
Hmm. Ondan mütevellit yani.
Bu sefer daha çok acı vererek gidecek. Sen amacına ulaşmışsın, getirmişsin.
Hmm.
Gittiyse de yolu açık olsun.
Aynen öyle.
Gidene bay bay, gelene hay hay.
Gelene hay hay.
Gideni boş ver, gelene hoş geldin de başka çaresi yok.
Yok.
Hayatım retro ile gelen metro ile gider. <laughs> Bu çok iyiydi. Ay! Aa, sonra da beni suçluyor. Diyor ki Nazlı bu kadar mıydı bu ritüelin süresi? Kız getirdim ya. Daha ne istiyorsun? Tutaydın adamı elinde. <laughs> Ben mi tutacağım onu da? Hayatım bir de seanslarda zaten taktik falan da veriyorum. Diyorum ki adama bak eskiden böyle davranıyordun, artık böyle ol, böyle ol. Ama sen eskiyi bırakmayınca ne yapayım, dır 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 yiyorsun adamın canını. Adam gene kaçıyor. <laughs> Anladın mı? O yüzden yani böyle değişik şeyler yaşıyor oraya. Neyse. Şimdi herkese göre farklı tabii bu ilişki durumu. Ee, sen gel, geldikten sonra adamın eskiyle yani geçmişle sürekli canını yiyorsan sen böyle yapmışsın, öyle yapmışsın, öyle yapmışsın. Olmaz. Hatırlatmayacaksın. Kendinize hayata yeniden başla nasıl diyoruz? Yeni bir sayfa açtın, yeni sayfa açacaksın hayatım. Geçmişi, geleceği sorgulamadan anda kalarak o güzellikleri yaşayacaksınız. İyi ki geldin, hoş geldin hayatım. Haydi lale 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 yani. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar. O yüzden böyle. Neyse sen abone oldun mu? Olmadın. Neden olmadın? Gözlerin biçim biçim.
Ay gözlerim biçim biçim, gözlerim bir içim su canım.
Ölürüm.
Biçim biçim de ya. O esmerim biçim biçim. Ölürüm esmer içinde.
Salladım salladım.
<laughs>
<laughs> Abone olur musun? Bak rica ediyorum. Kız abone ol. Bak o, o ellerini parmaklarını. Oğlancıklar siz de olun lütfen. Erkek, erkek danışanlarım diyorum. Erkek aboneciklerim. Sizi de çok seviyorum. Hadi abone olun. Çünkü bak gerçekten o oklar aşağıya iniyor ya, abone olma okları. Bana fena <laughs> geliyor. Niye çıkmıyor yukarıya aboneler? Neden ya?
Çıkıyor canım, çıkıyor. Daha hızlı çıkması lazım.
Çıkıyor ama evet daha hızlı çıksın yani. O ok inince aşağıya çok üzülüyorum. Ben böyle oluyor. Ama ok yukarıya çıkınca böyle ben böyle oluyor. <laughs> Sen çıkar o okları. <laughs> Hadi abone ol. Ondan sonra videomu izle sonuna kadar. Sonra pıt beğenini yap. Instagram'a gel. Bir de beni oradan takip et lütfen. Şimdi çok güzel bir e, meditasyonlu çalışma yapacağız yine. Sevgilimizi on dakika içerisinde kendimize zınk diye ne yaptıracağız? Geri döndüreceğiz hayatım. O yüzden mütevellit. Hadi bakalım, gözlerimiz kapanıyor. Bu kez ellerimizi ve kollarımızı kullanacağız. Ne yapacağız? Adama <laughs> Hayır hayır. E, ellerinle birlikte, yani ellerimizi kullanarak yapacağız. O yüzden hemen gözlerini kapatma şimdi, beni izleyerek yap. Benden sonra yaparsın, tamam mı? Şimdi gözlerimiz kapalı ve kendini, nefeslerini lütfen sakinleştir ve rahatlat. Uzanarak ya da oturarak yapabilirsin. Burada kollarını ve ellerini evrene doğru açmanı rica ediyorum ve avuçlarının içindeki o güzel enerjilerin evrene doğru gittiğini ve evrenden sana o güzel sevgi enerjisinin de avuçlarının içine geri döndüğünü lütfen hisset.
Ve sevgilinin ismini söyleyerek bana on dakika içerisinde geri döneceksin diyeceksin, tamam mı? Ve bunları söylerken parmaklarını kapatacaksın. Ben bunu çok uzun tutamayacağım video uzun süreceği için ama sen istediğin kadar uzun tutabilirsin. Çünkü biz daha çok imajinasyon çalışmalarında uzun süreli yaptığımız çalışmalarda güzel sonuçlar alıyoruz. O yüzden beş dakika, on dakika, üç dakika bunu istediğin kadar yapabilirsin. Ben olması gerektiği kadarını yapacağım ve göstereceğim size. Şimdi kendini rahatlattın, gözlerini kapattın, ellerini kollarını kaldırdın ve sevgilinin ismini söyleyerek ben X diyorum. X bana geri dönüyorsun, beni arıyorsun, bana mesaj yazıyorsun ve bana geri dönüyorsun. Kapat parmağını. X bana geri dönüyorsun, beni arıyorsun, bana mesaj yazıyorsun. on dakika içerisinde bana geri dönüyorsun. Kapat parmağını. X beni arıyorsun, bana geri dönüyorsun. on dakika içinde bana mesaj yazıyor, beni arıyor ve bana geri dönüyorsun. X bana geri dönüyorsun, beni arıyorsun, bana mesaj yazıyorsun ve on dakika içerisinde bana geri dönüyorsun. X bana geri dönüyorsun, bana mesaj yazıyorsun, beni arıyorsun, bana geri dönüyorsun on dakika içerisinde. X bana geri dönüyorsun, on dakika içerisinde beni arıyor, bana mesaj yazıyorsun. X bana geri dönüyorsun, beni arıyor, bana mesaj yazıyorsun. X beni arıyor, bana mesaj yazıyor, bana geri dönüyorsun. X bana, bana geri dönüyor, beni arıyor, bana mesaj yazıyorsun on dakika içerisinde. X beni arıyor, bana mesaj yazıyor ve bana on dakika içerisinde geri dönüyorsun dedin. Bunu istediğin kadar uzun tutabilirsin. Sonra avuçlarını lütfen kapat. Sana geri döndüğünü derin bir nefes alarak hisset. Sonra avuçlarını aç tekrar kalbine götür. Ve kalbindeki manyetik alanın yarattığı o güzel elektromanyetik alandan faydalanalım. Ve bu frekansların harika bir şekilde yayıldığını da gör ve hisset. Ve X bana geri döndüğün için teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim de. Ve şimdi gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Gördüğün gibi çok güzel bir çalışmaydı. Lütfen bu güzel ritüel çalışmasını istediğin kadar uzun tutarak eğer yaparsan çok daha etkili oluyor. on dakika boyunca yapabilirsin mesela. Yani ellerin kolların ağrımazsa tabii ki. Ama bunu gerçekten böyle hani o titreşim seviyeni de yükselterek yaparsan on dakika içinde geri dönüyor. Bak gerçekten. Vallahi, billahi, billahi.
<laughs> Çok tatlısınız. Öyle bakıyorsunuz bana şimdi değil mi? Bak o sizin güzel gözlerinizi görüyorum. Bazen böyle bir sürü insanın elinde telefonlarla beni izlediğini görü- görüntüleyebiliyorum. Yani görebiliyorum, hissediyorum yani. Değişik bir his o. Bazen halay çekiyorlar ya burada. <laughs> Canım benim. Bak bu güzel çalışmamızı yap hayatım. Ondan sonra bana da lütfen bu güzel mucizenin sonucunu ve herkesle paylaş tabii ki, ilham oluyorsun çünkü. Abla oldu, abla şöyle oldu, böyle oldu deyince harika bir etkileşim oluyor ve bu etkileşim sayesinde başkalarına da sen ilham oluyorsun. Ben yaptım, hadi sen de yap seninki de olur diyorsun. Mesela sen yaptığını yazıyorsun ya, ona inanmayanlar oluyor. Diyor oha nasıl ya seninki oldu niye benimki olmadı diyor. Ya orada işte kendinle ilgili acaba duygusal olarak hangi moddasın buna bakman lazım. Ya da bu yaptığımız çalışmaya yüzde yüz inanıyor musun? Ama hadi salla ya bu nedir diyenler var çünkü. Acaba onlardan mısın? O yüzden lütfen olmadıysa tekrar dene. Aynı gün içerisinde deneyebilirsin ama her gün bir tane ritüel yap. Abla ben senin üç tane ritüelini yaptım olmadı diyor. Kız arka arkaya üç tane niye yapıyorsun? Ne gerek var? Evren rahat ol diyor. Bir tane yap kenara çekil diyor. O yüzden aynı gün böyle defalarca kez bir sürü çeşit çeşit ritüel yapmana gerek yok. Bir kere yap çekil kenara. Zaten evren onu sana getiriyor. Anladın mı?
Tutunma yani.
Heh! Öyle tutuyorsun. Ya olmazsa dur ben bir tane, ya olmazsa. Yahu bırak. Bıraktığın zaman geliyor hayatı. Rahat ol. Böyle arkada yaslan, rahat ol. Ben şimdi düşeceğim.
Düşecek.
Neyse ben düşmeden bir yerimi kırmadan <laughs> gideyim hayatım. Seni çok seviyorum. Güzel insan. Biliyorum bak bu çalışmanın sonuçlarını şurada görüyorum şimdiden. Yıkılıyor ortalık. Hadi bakalım. Ama ne yapmadın? Abone olmadın. Hadi abone ol. Ondan sonra tık. Ne yapıyorsun? Sonuna kadar izledin. Beğenini de yaptın. Bir de bildirimlerini aç. Bir de Instagram'a gel. Beni takip et. Yorumlarını bekliyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma ben buradayım. Sen de ol, tamam mı? Çok öptüm. Bye bye.